Evet. Adana'ya geldik. Aksiyon time online. Aksiyon maksiyon yok. Sakin sakin sürüyoruz. Ama lakin of, o ne öyle? Yeni araba değilmiş o ya. Motorumuz var bizim, ne arabası? <laughs> Şimdi. Oh, akıt. Daha çizgi bile düşmedi. 40 kilometre gelmişiz. 43 kilometre falan. Ablacığım ne yapıyorsun yolun ortasında? Teyze! Teyze kafayı mı yedin lan? Teyze. Özlemişim sanki ufaktan ya. Adana'ya motorla gelirsem mutluyum. Adana'ya <laughs> motorsuz gelirsem mutsuzum arkadaşlar. Çünkü trendi mirendi mahvediyor beni, yoruyor gerçekten. 4, 3, 2, 1. Şu arabayı kendime şey yaparaktan evet. Ben varlarımı açacağım. Ah. Evet. Adana hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben şehri şu kısmı çok güzel özellikle. Yani bakın şu caddenin yeşilliği falan filan güzel olmuş yani, buralar hoş. Ama şehirde bir kaos var arkadaşlar. Yani Mersin'de böyle bu kadar kaos hissedilmiyor. Hayvan ol hayvan, ne yapıyorsun? Oğlum al lan plakanı lan. Ne oldu? Gene kaldın. Sen gene kalacaksın, ben gideceğim bro. Bunu unutma ha. Ben iki tekerim. Hanımefendi buyurun. Abi sesi çok iyi ya. Yani motorun sesi cidden çok güzel.
İşte bahsettiğim şey bu. Abi kaos ya. Nereden gitsem diye trafiği nasıl durdurdum. Ulan yaktınız beni be. Yemin ediyorum ısındım ya. Allah için çekil artık ya. Kaldırıma çıksam ne olur? İnecek yer var mı? Haydi. Ama yanıyorum ben bugün. Ben şurada durup soyunmak istiyorum. Terlemeye başladım ya. Legalde bunu yapamazsınız işte.
Burası güzel, iyi tamam. Gölgelerden gidiyoruz. Kızlar önüme atlamayın. Ne yapıyorsunuz? Manyak mısınız ya? Allah Allah. Kaskımın sevgilisi var diye yazdıracağım ya. Böyle olmaz ya arkadaşlar, bakın. Lütfen. Evliyim ben ya. Abi herkese yol veriyorum. Bir günde sebep kazanı. Üstüme çıkma ha. Bro birbirimize çarpmayalım olur mu? Aynamı alıyordu ya. Bu Adana trafiği adamı, insanı sinir hastası yapar gerçekten. Ama sakinim ben, mutluyum. Altımda çöp motorum var. Çatara patara yani. Ama sen özden salaksın. Sen orada durursan kimse gidemez. Ama ben gideceğim. Nasıl gideceğim? İşte böyle gideceğim. Gideceğim ulan, gideceğim. Kaldırımdan gitmek yanlış mı? Yani evet yanlış. O zaman hemen yanlışımı düzeltiyorum arkadaşlar. Hemen yanlışımı düzeltiyorum. Teşekkürler. Allah aşkına beni bir salın. Ay. Kaldık mı? Kaldık. Yemeyecek. Direksiyonu sola kırman lazım reis. Sağ ol. Teşekkür ederim. Herkes senin gibi düşünceli olsa keşke. Şeridine git, şeridinde.
Yani arkadaşlar dediğim gibi motosikletçiye gerçekten saygı kalmamış.
Birinin aynasıyla sevişeceğiz, az kaldı. Şurada bir yerde uygun bir yer bulabilirsem müsait. Durup bir fermuarlarımı açmak istiyorum. Solda durabilirim bence. Hadi siktir et ya. Açmayacağım. Açmıyorum, vazgeçtim. Açmıyorum ulan. Yanlayacağım ulan. Zaten az kaldı geleceğim yere, o yüzden vazgeçtim arkadaşlar. Bu burayı niye bu kadar tıkıyorsun? Oha. Sağa geçmem lazım. Hatta kaldırıma çıkmam lazım. Yavaş gel aslan parçası, yavaş gel. Vigo! Sen girdin ama ben giremem Vigo. Ben kaldım kardeş, ben kaldım. Aga biraz öne git be. Allah razı olsun be. Evet. Polis var mı lan polis? Polis yok.
Yalnız motor ısınınca daha bir iyi gitmeye başladı ha. Bunu da söylemeden etmeyeyim yani. Söylemeden geçmeyeyim. Söyleyeyim öyle geçeyim. Geçmesem ne olur. Delireceksin ya trafikte yeminle. Bir mekanıma gidip şöyle bir rahatlayabilsem az kaldı. Sola döneceğim ileriden. Ama niye solda durmuyorsun diyeceksiniz. Çünkü solu biliyorum, kilit olacak sol. Sizi kırmadan geçtim hadi sola. Bakın kilit. Ah! Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Adnan Menderes'e gidiyoruz. Menderes şurası Menderes. Ben buraya hep Süleyman Demirel deyip duruyorum da. Adnan Menderes. Az önce boşa geçmedi. Huu, işte bu ya. Burayı seviyorum işte. Cruiser motorla da viraj yapmazsın. Şuradan girebilirim diye düşünüyorum. Boş değil.
Evet. Tadam. Adana'ya geldik. <laughs> Şimdi arkadaşlar gelir az sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şuradan görüşelim bak bak bak. Bay bay.